Provalarda bile İbrahim'in bu işe ne kadar istekli olduğu dikkatten kaçmıyordu.
Nereden sene önce?
Dur! Dur. Evet.
<laughs> Kaç sene önceki konu bu?
Evet, şimdi evet.
<laughs> Nereden çıkarttınız gene?
Niye, niye bunu gösteriyorum? Niye bunu gösteriyorum? Bu çok şanssız bir kız çünkü.
O da gerçekten değil mi?
Bu özellikle, özellikle böyle bir anons yapıp sonra...
Gerçekten tokat yemiş değil mi?
Ya bakar mısınız bunu? Ya ben hakikaten bir gün ele almak istiyordum bu konuyu. Yani İbrahim Erkal bizi bağışlarsa, ya sonuçta bir dizide oynuyorsun, değil mi?
Evet.
Ve bu kızla neredeyse beş on dakika şu tokatın provasını yapmışsın.
Evet.
İnsan öyle çakar mı kardeşim? Bir görelim.
Kim yapıyor o işi? O işi kim yapıyor?
Dur! Hakikaten tokat çalışmaları gayet güzel değil mi? Şakırt diye sesi de çıkıyor.
Tabii.
Gayet hoş yani. Devam.
Hadi yani ne zaman vuracağım gerçekten?
Dur! Dur! <laughs> Ay, işte bu.
Ne zaman, ne zaman vuracağım?
İşte bu. Yani o kadar o kadar kibar bir kız ki bunu bunu kaldırdı ya. Bu hakikaten çok önemli. Yani hadi ya ne zaman vuracağım gerçekten? Yani bu neyin intikamı arkadaş? Tabii ki İbrahim Erkal da bu dizide gerçekten çok güzel idare etmiştir ve e, tabii ki evet ve devam etti.
Yaklaşık bir buçuk sene biz çalıştık onunla.
Devam etti e, dizisi ve dizileri ve çok severek izlendi.
Tabii.
Onu da burada hani kimsenin hakkını yemeden belirteyim ama tokat atma konusunda çok zayıf olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Evet, devam edelim.
Ve beklenen an gelmişti. Erkal indirici darbeyi vurmak için hazırdı. İşte ne oldu ardından.
Dur! Dur, tabii bunu bir magazin programının perforesiyle beraber izliyoruz. Anlatıcısıyla beraber izliyoruz. Yani diyor ki ve beklenen an gelmişti. Ve İbrahim Erkal yürüyordu, gerçekten vuracak. Devam.
Oldu.
Gerçekten vurdu değil mi?
Dur! Şimdi buraya kadar da normal. Bilmiyorum, bunu hatırlıyor musunuz bu olayı? Yani bu kadar etraflı belki izlememişsinizdir. Ya, e, Canısı'yı mı hatırlıyorsun? Tebrik ederim. Ben söylemiştim bu gece harikulade ve çok akıllı seyircilerim var diye. Ee, evet, bu canısı günleridir bu. Evet, o zaman peki bir şey soracağım. Nasıl biraz yüzmeyi başarıyorsun?
Nasıl yani?
E, bir süre yüzüyorsun.
Evet.
Ya değilsin. Sonra mı bayılıyorsun? Nasıl oluyor? Yani bir süre yüzebiliyor musun?
<laughs> Ay canım, çıkacaktım zaten.
Yani böyle bir tokatı... Adamın tokatı da okkalıymış yani.
Çekim sadece zaten e, tokat sahnesiydi. Havuzda benim...
Hayır, sonra bayağı bir fenalıklar var.
Fenalıklar var çünkü.
Acı mı sonradan hissediliyor?
<laughs> Yok yok hayır.
Acısı sonradan çıkar derler ya mesela.
<laughs> Yok, o sadece magazinsel bir şey.
Ya da şu mu yani, bir tokat yedim zaten bir de boğulmayayım mı diyorsun yani, kıyıya çıkıp bayılayım.
<laughs> Yok canım, yani zaten havuzda bay- baygın bir şekilde kalmayacaktım rol icabı yani.
Hmm. Kalmayacaktın. Çıkıp bayılacak. Hayır, bu bayılman rol icabı mı?
Tabii ki.
Bir dakika bakalım, bir dakika, bir dakika bakalım.
<laughs>
Dur! Bu rol icabı mı? Bir dakika, bu rol icabı mı?
Değil tabii ki.
Ya ama yani sen benimle dalga geçiyorsun Emine. Yani ya bu, yani herkes götürüyor, kameramanlar filan, rol icabı mı gidiyorsun? Bence bayağı bir yani gitmiş. Devam edelim.
Bak, <laughs> gülüyorum orada bak, görüyor musun yüzümü?
Tokatın etkisiyle kendinden geçen Emine'yi teselli etmekte yine İbrahim'e düşüyordu.
Yüzümü görüyor musun? Gülüyorum. <laughs>
Dur!
Ne? Yanağımdan öptü.
Hayır, ben bir şey yaptı demedim. Ben dur dedim be. Ben dur deyince de dur! Yanağımdan öptü.
Ah.
Evet. İşte şimdi geldik o güzel ana. Arkadaşlar, ışıkları söndürün dedim bir an. Küçük küçük. Evet. Şimdi de geldi. Bir an bir romantizm olsun dedim.
Ay.
Bir an istedim onu. Aslında elektriklerimiz kesildi ve daha sonra <laughs> geldi. Harikulade yayın kurtarırım. Evet. Şimdi bu da burada bittiğine göre gelelim ikinci şanssız olaya. Buyursunlar.
Emine bir kez daha kıyafet değişimi için aynanın karşısına geçerken bir mesaj alıyor ve mesajı kontrol ederken kamerayı fark ediyordu.
Aynada tesadüf telefonla konuşurken birden e, arkamda e, bir objektif gördüm. İlk önce yadırgamadım ama bir yandan da Allah Allah neden böyle bir şey, nedir bu diye çok da merak ettim açıkçası.
Kamera kalın bir örtü altında gizlenmişti.
İnanmıyorum ya. Artık anladım ki ben kameraya alınıyorum. Ve e, bu hayatımda yaşadığım en büyük, en büyük şoktu.
Asıl iş bundan sonra başlıyordu.